Türkiye'de aslında hapishaneler gerçekten kapatılma mekanları olarak e, neredeyse birer işkence merkezine dönmüş durumda olduğunu söylemek abartılı olmaz. Her hak bağlamında aslında e, mahpusların yaşamış olduğu çok büyük sorunlar var. E, Elbette yaşam hakkını ihlal eden, sağlık hakkını ihlal eden sorunlar bu sorunların başında gelmekte. Pek çok boyutu var aslında hasta mahpusların yaşamış olduğu sorunların. İşte hastanelere sevk esnasında yaşanan sıkıntılar, sevklerin uzun sürelere yayılması, hatta revirlere bile aylar sonra çıkarılmaları, ilaçların temininde problemler, beslenmede problemler gibi çok boyutlu aslında sorunlar var. Hepsi birbirini tetikliyor ve uzun süreli aslında tedavi edilmeyen sıkıntılar, sorunlar da kronikleşiyor. Yaşam hakkı ihlaline neden oluyor. Sorunlardan aslında hastaneye sevkleri de engelleyen tabii bu anlamda kelepçeli muayene ve tekli ring araçlarıyla sevkler var. Çünkü hasta mahpuslar zaten kendi sağlık durumlarından kaynaklı olarak hastaneye ya da işte bir sağlık merkezine gitme durumundalar. Ama sevklerinde karşılaşmış oldukları bu sıkıntı ve sorunlar aslında hastalıklarını iyileştirme noktasında değil, hastalıkların daha da derinleşmesine ve ağırlaşmasına neden olan uygulamalar. Tekli ring araçlarıyla sevk ediliyor mahpuslar. İşte daracık bir kişinin ancak sığabileceği kadar bölmelerden oluşmuş yerlerde kimi zaman aşırı sıcak, kimi zaman da aşırı soğuk bir kapatılmış bir kutunun içerisinde saatlerce beklemek durumundalar. Muayeneye girdiklerinde de zaten ayrımcı uygulamalara maruz kalıyor mahpuslar. Kelepçeler açılmıyor. Kelepçelerin açılmaması hasta haklarını aslında ihlal edilmesi demek hekimler tarafından. Yani hastaların yaşamla ilgili, sağlıkla ilgili her türlü hakkını korumakla yükümlü olan ne yazık ki sağlık personelleri ve hekimler tarafından da kelepçelerin açılmaması gibi bir durum söz konusu. Oysa daha önceki dönemlerde duyarlı olan bu konuya etik ilkeler çerçevesinde bakan hekimlerin varlığı söz konusuyken neredeyse artık bugün hiç bu etik ilkelere uymayan bir sağlık sistemiyle karşı karşıya kalıyoruz. Elbette ki bu bunun politik yansımasının sonucudur elbette ama sonuç itibariyle hekimler her kim olursa olsun ayrımsız olarak sağlık hakkını korumakla yükümlüdürler. O nedenle de kelepçeli muayene aslında birinci elden karşı çıkması gereken kişilerdir. Yani bir meslek grubudur. Şimdi hekim tarafından muayene zaten edilmesinde sıkıntı var. İşte soru cevap şeklinde teşhis konuluyor ve uzun sürelere de zaten bu sevkler yayıldığı için gittikçe kronikleşen sıkıntıların yanı sıra muayeneyi de engelleyen bir süreç söz konusu olunca herhangi bir iyileşme de sağlanamıyor. O nedenle bize bu yönde çok mektuplar geliyor ve bu çerçevede de aslında biz defalarca başvuru yapıyor olmamıza rağmen ne yazık ki bu talepler hem bizim taleplerimiz Hem de hastaların talepleri kabul edilmiyor. Bizim yapmış olduğumuz başvurulara resmi anlamda bir geri dönüş olduğunu söyleyemeyiz. Ama daha çok e, hekimin e, güvenlik gerekçesiyle bunu istemediği e, gibi bir durum belirtiliyor. Yani duyduklarımızdan kaynaklı olarak bunu söyleyebiliyorum. Oysa Türk Tabipler Birliği'nin hekimleri bu konuda eğitmeyle ilgili bir takım çabaları ve çalışmaları vardı. Ancak ne yazık ki hani bununla ilgili bir hekimler tarafından karşılık görmedi ve görmediğini de aslında bu sonuçlardan doğru anlayabiliyoruz. Hani buna karşı çıkması gereken bir meslek grubunun bu ihlali aslında ortaya koyan bir meslek grubu olması da aslında çok acı verici bir durum. Genellikle şikayet edilen işte jandarma ya da işte cezaevi personeli, bazı hekimlerin hani açma taleplerinde de zaten yine karşı çıkan jandarma personeli ve cezaevi personeli oluyor ama hekimin bu konuda ısrar etmesi gerekir. Ama ısrar etmek bir yana kelepçeli kalması konusunda ısrar eden sağlık personeli var. Kan alımı noktasında bile yani hani elleri kelepçeli bir şekilde kan almaya çalışıyor. Fiziki bir müdahale ya da muayene yapılacaksa elleri kelepçeli, üstünü çıkartması gerekiyor, elleri kelepçeli. Yani aslında tedaviyi ortadan kaldıran bir sistem oluşturulmuş durumda ve bunda da ısrar ediliyor. Yani aslında pek çok mektup geliyor ama en son gelen mektup Sincan Kadın Kapalı Hapishanesi'nden Selver Yıldırım. Bizim hasta mahpus listemizde gözleriyle ilgili gerçekten çok büyük sıkıntıları ve sorunları var. O da muayene esnasında şehir hastanesinde ki muayenesinden kaynaklı olarak kelepçelerin açılmaması ve aynı zamanda da yine tekli ring araçlarıyla sevkten kaynaklı olarak sıkıntılarını dile getirdi ve kelepçeden kaynaklı olarak da muayene olamadan tekrar hapishaneye döndü. Kadın mahpusların gerçekten bu tarz şikayetleri oldukça fazla. Kelepçeli muayeneden kaynaklı olarak çoğu zaman hastaneye gidip muayene olamadan ya da işte bir teşhis, tedavi yöntemleri uygulanamadan ne yazık ki cezaevlerine geri dönüyorlar. Bu üçlü protokolden kaynaklı bütün aslında e, ihlallerin mutlaka gözden geçirilmesi gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'na büyük görev düşüyor, İçişleri Bakanlığı'na büyük görev düşüyor ve Adalet Bakanlığı'na. Yani bu sağlığı ortadan kaldıran uygulamaların mutlaka ortadan kaldırılması gerekiyor ama bunu tabii e, itici e, koşullarını oluşturabilecek de meslek örgütleri, sağlık örgütleri, sivil toplum kurumlarının, e, hukukçuların, hukuk örgütlerinin de e, bu ihlalleri e, temelinde mutlaka başvuru yapmaları, bu ihlallerin ortadan kaldırılması için bir ortak mücadele yürütmeleri gerekiyor.